Merhaba sevgili arkadaşlar, Nezihe ile Makrome kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber terlik süsleyeceğiz makromeden. Eskimiş bir terliğinizi de güzel bir süsleme yapabilirsiniz veya yeni bir terliğiniz varsa onu da yapabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi ben bunun için 3 milim kalınlığında 80 santim uzunluğunda 14 tane ip kestim. 11 tanesini taktım. Son 3 tanesini beraber yapalım dedim. Şimdi iki ucunu birlikte birleştiriyorum. Şu şekilde. Evet. Kaleme takıyorum. Tekrar bakın iki ucunu birleştiriyorum. Şöyle ilmeğimi alıyorum. Kaleme takıyorum. Şimdi şöyle bunu yapıştıracağım arkadaşlar. Her iki uçtan şöyle yapıştırırsak sabit kalır ve örgüyü daha rahat yaparım. Bir tane de 50 santim uzunluğunda ipimiz olacak. Bunu da yine şöyle şuradan yapıştıracağım. Onu da alalım. Evet. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şunu biraz daha yukarıdan yapıştıralım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın bu 50 santim olan ipim. Burada 14 tane ipim var. İkişer tane katladığımızda taktığımızda ikişer taneden 28 tane ipim oldu. Şimdi bu ipimin ucunu alıyorum. 50 santimi ikiye katladık. Şöyle aldım. Şöyle. Evet. Şimdi en baştan başlayarak bakın en baştaki ipimden başlayarak düğüm atmaya şöyle başlıyorum. Her ipimle iki tane düğüm atıyorum. Sıradaki ipimi alıyorum. Bu 50 santim olan ipim üste gidecek. Bu sabit elimde duruyor. Alttaki buradaki iplerimi alt taraftan alıyorum. Şöyle düğüm atıyorum. Bütün iple ikişer tane düğüm atıyorum.
Evet. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi ben bu şekilde sonuna kadar düğümlerimi atayım. Alt sıraya geçtiğimde beraber göstereyim. Evet arkadaşlar, düğümlerimi attım. Şimdi bakın en baştan 4 tane ipimi alıyorum. Şöyle bakın, ortada 2 tane ipimi bırakıyorum. Kenarlarda birer tane iple düğüm atacağım. Şimdi soldaki ipimi ortadaki 2 tane ipin üstüne alıyorum. Sağdaki ipimi şöyle şuradan alıp bu aradan geçiriyorum. Şu diğer iplerimi şöyle alayım. Şurada birazcıkın açıklık bırakıyorum. Tekrar aynı işlemi bu taraftan yapıyorum. Sağdan sola doğru ipimi aldım. Soldaki ipimi şuradan geçirerek düğüm atıyorum. Evet. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bakın bir soldan sağa alıyorum ipi şöyle. Soldan sağa doğru aldım ve sağdaki ipimi buradan alıyorum ve bu aradan geçiriyorum. Tekrar sağdan sola alıyorum. Soldaki ipimi bu aradan geçiriyorum. Evet, bakın. Şu kenardan saydığımda 1, 2, 3 tane düğümüm olmuş oldu. Şimdi bu kenardakilerini bırakıyorum. Ortadaki iki tane ipimi şöyle alıyorum. Burada bakın tam iki tane bir tarafta, iki tane bir tarafta kalacak şekilde şu aradan geçireceğim. Şöyle. Teker teker geçirelim. Diğer ipimi de geçiriyorum. Şöyle ortadaki ipimi çekerek buraya bir tane topçuk yaptım. Tekrar bakın bu ortadaki ip, iki tane ipliğim sabit. Kenardaki iplerimi alıyorum. Düğüm atıyorum.
Şöyle. Evet. Tekrar bir düğüm daha atıyorum. Bunu bırakıyorum. Yanda tekrar 4 tane ip alarak düğüm atıyorum. Şöyle bakın. 4 tane ipim var. Soldaki ipimi alıyorum. Sağ tarafa doğru. Sağdaki ipimi alıyorum. Bu aradan şöyle geçiriyorum. Bu şekilde. Burada biraz mesafe kalacak. Tekrar sağdan sola doğru düğümümü alıyorum. Tekrar 3 tane düğüm atacağım. 3 tane derken şöyle şu kenarda 1, 2, bir tane daha yapacağım. 3 olacak. 3. Şimdi tekrar buradaki 2 tane ipliği alıyorum. Bu ortadaki şöyle iki ipin arasından geçiriyorum. Teker teker geçirirsek daha rahat olur. Şöyle bakın. Geçirirken alt taraftan şöyle geçireceğiz. Tekrar ipleri çekiyorum ve buraya bir topçuk yapıyorum. Kenardaki iplerde tekrar 2 tane düğüm atıyorum. Şöyle, yani bir çift atacağım. Buradaki düğümü sıkarak atalım ki bu toparlansın. Tekrar düğüm atıyorum. Evet, bakın ikinciyi de yapmış oldum. Şimdi burada 5 tane daha var. Şöyle göstereyim. 5 tane daha var. Onları da yapalım. Tekrar diğer sırayı göstereyim. Evet arkadaşlar, düğümlerimi attım. Şimdi bu aradan götürdüğüm ipim vardı. Üstüne düğümleri atmıştım. Yarım metre olan. Onun diğer ucunu alıyorum. Tekrar en baştaki ipimden başlayarak düğüm atıyorum. Şöyle. Yalnız burada şöyle bir mesafe bırakıyoruz kenarda. Tekrar bir sonraki ip ile düğüm atıyorum.
Bu ipim yine sabit olarak kalıyor. Buradaki iplerle düğümleri atıyorum. Şöyle. Bakın sırayla şöyle sonuna kadar öreceğiz. Evet arkadaşlar, bakın topçukları bitirdim. Altının bağlamalarını bitirdim. Şimdi şu kenarda aradan gelen iki tane ipimin ucunu şöyle düğüm atıyorum. Bir defa geçirdim. Tekrar bir defa geçirerek şöyle şu şekilde kapattım. Şimdi kalemimizi çekerek çıkartıyoruz. Şunu biraz uzaklaştıralım. Evet. Şu şekilde. Şimdi bütün araları şöyle kesiyorum. İpleri ayırıyorum. Evet. Diğer tarafı da şöyle bir miktar bırakıp kesiyorum. Sonra tekrar düzelteceğim. Bu kalan ipleri kesinlikle ziyan etmeyin arkadaşlar. Bunları bir poşette biriktirin. Bunları da değerlendireceğiz. Başka videolarda da bunları değerlendireceğiz. Kesinlikle artan iplerimizi ziyan etmiyoruz. Evet, bunu da kesiyorum. Dediğim gibi bu ipler kesinlikle ziyan olmuyor. Şimdi tarağı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bu iplerimizi tarıyoruz. Tarayarak açıyoruz.
Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum. Burada bir taneyi atlamışım, kesmemişim. Ne kadar tararsak o kadar güzel olur. Şöyle tekrar uçları düzeltiyorum. Çok fazla uzun bırakmayalım. Şöyle.
Arkadaşlar şimdi bakın silikon sıkıyorum. Şöyle önce iki ucu yapıştırıyorum. Şimdi diğer ucu alıyorum, yapıştırıyorum. Şöyle bir tutalım, iyice yapışsın. Şöyle iyice yapışmasını bekleyelim arkadaşlar. Şimdi şu aralardan tekrar yapıştıralım. Silikonumuzu bol sıkalım. Şu arkadaşlar bakın şu kısmını şöyle iyice yapıştırıyoruz. Tekrar bu uca geliyorum. Bu tarafı da iyice yapıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar komple her tarafını silikonlayacağız. Evet. Sonra da tekrar şöyle tarayarak son rötuşlarımızı yapıyoruz. Yalnız arkadaşlar şu iç kısımlarından lütfen silikonu çok fazla sıkın ve yapıştırın. Evet. Modelimiz şöyle bakın. Biraz ekranı uzaklaştıralım. Evet. Modelimiz şu şekilde çok güzel oldu. İnanın ki şöyle koruyunca da daha güzel olacak. Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.